Merhaba arkadaşlar, Spor Yaşam Diyet kanalına hoş geldiniz. Ben Dorukhan Şerifoğlu. Bugün merak edilen, sizden gelen soruları yanıtlayacağım. İkisi de ağırlık içeriyor ama farkları şöyle. CrossFit'te birden fazla branş var. Yani halter, jimnastik ve atletizm üzerine kurulu bir spor branşı. Ama powerlifting'de sadece ağırlık kaldırma üzerine gidiyor. Yani bench press, squat ve deadlift. 3 tane hareketimiz var. Temel olarak bunlarla yarışmaya katılınıyor. Ama CrossFit'te işte sadece bench press, sadece squat, sadece deadlift değil. Bunların hepsi birden var. Bunun yanında olimpik halter hareketleri, jimnastik hareketleri bunlarla gidiyor. Şimdi bu bizim örneklendirdiğimiz seviye 1, seviye 2 antrenmanları aslında tek seferlik bir antrenman. Yani oradaki hareketler değişebilir, yoğunluk değişebilir, süreler değişebilir. Ama bu seviye 1'i bir hafta boyunca ya da bir ay boyunca yapacağız diye bir şey yok. Onu bir kere yaptık, o bitti. Ona benzeyen içeriğine, ona benzeyen bir antrenmanı tekrar devam edebiliriz. Yani bu sizin gelişiminizle alakalı. Siz eğer orada yaptığımız 30 kiloluk bir hareketi artık 30 kilo çok hafif geliyorsa 40 kiloya çıkartıp işte seviye 2'deki bir hareketi ekleyebilirsiniz. Onu doğru bir planlamayla ilerlemek lazım. Yani işin özünde oradaki yaptığımız antrenmanları bir kere yapıp sonra başka bir antrenmana geçmemiz gerekiyor. Bu da aslında antrenman içeriğine göre değişecek. Yani kimi antrenmanlarda yani 180 nabzı görebilirken kimi antrenmanlarda 120 nabızda stabil gidebiliyoruz. Bir de bu sizin kondisyon durumunuzla da alakalı. Yani spor geçmişinizle de alakalı. Eğer sedanter bir insan CrossFit'e başladıysa muhtemelen ilk antrenmanlarında böyle 160-170 nabızları görüp böyle bir heyecanlı, panik yapıp oturmak isteyecektir. Ama profesyonel bir sporcuysa eğer zaten yoğun bir antrenmanı 140 nabız ortalamasında en fazla 150'lerde götürebilir. Hamileyken CrossFit yapılıyor. Yani Türkiye'de bunu çok fazla insanlar yanaşmasa da özellikle Amerika'da hamile CrossFit'i çok bence popüler. Her hareket tabii ki de yapılmıyor hamile insanlarda ama yani basic hareketlerde vücut sıkılaşması için, buradaki kilo alımını engellemek için en azından CrossFit antrenmanı yapılabiliyor. Tabii burada bizim daha önce paylaştığımız seviye 1, seviye 2 antrenmanları daha çok buna uygun. İlerideki squat, bol squatlı, halterli hareketler çok fazla uygun olmuyor. Aslında ikisi de oluyor. Hem sıkılaştırma hem kas kütlesinin artışı da olur. Eğer kilolu bir insansa yağ yakımı da olabiliyor. Bu tamamen antrenman içeriğiyle alakalı. Olimpik halteri daha fazla yapıp ağır kilolarla çalışıyorsanız, eğer tekniğiniz iyiyse tabii ki, o zaman kas kütleniz artabiliyor. Ama daha düşük kilolarla, daha vücut ağırlığıyla, jimnastik hareketleri fazla olan antrenman sistemine uygunsa size, o zaman daha böyle sıkılaşma, yağ yakımı bu şekilde ilerliyor. Ama CrossFit'in temelinde zaten hepsi var. Yani biz başladığımız zaman kilolu bir insan önce kilo verecektir, sıkılaşacaktır, sonra kas kütlesi artacaktır. Eğer zayıfsa doğru beslenmeyle birlikte kilo alıp kas kütlesi artışı olabiliyor. Dışarıda CrossFit yapılabilir ama tabii ki de bunlar için gerekli ekipmanlar lazım. Yani tam olarak bir CrossFit yapılamıyor. Mesela kürek, ergometreleri alıp dışarıya taşımak biraz zor.
Ama bir tane dumbbell ya da bir tane kettlebell ya da hiçbir ekipman olmadan da bir crossfit antrenmanı yapılabilir. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer daha fazla sorunuz olursa yorumlara yazın mutlaka. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi günler.